Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile e, alanı var. Burada bir tane etkinliği var. Oraya geldik. E, burada e-spor turnuvası olacak galiba. Çünkü yani bayağı e-spor takımları falan var şuralarda, görüyorsunuz. Yukarı bayağı güzel. Müzik çalıyor. İnşallah telifli değildir. E, sesim duyuluyor mu acaba? Merak ediyorum. Bir burada kağıt, bir tane bileklik taktırdılar bize. Şöyle. Bir tane evet, giriş için.
Giriş için onlar anne.
Bir tane bileklik var. Burada kağıtlar falan var. Neler olacağı var şöyle mesela. Bir buçukta açılış sere- seremonisi varmış. Burada bazı görevler var. Burada bazı görevler var. Ee, birinci görev alanda bulunan P M G Ç Türkiye'de köşesini bul ve fotoğraf çek. Şurada beyaz kısım ama oraya geçilmiyor. Görev iki imza yeri var falan böyle. Orası, burasını bulamadım. Şurayla selfie çekilme görevi var. Şu sahneyle. Ve onları da şu burada bulunan Instagram sayfasında paylaş diye bir görev var ama yapılmıyor. Alana girilmiyor. Böyle girerken cips verdiler. E, ice <laughs> falan verdiler. Bayağı güzel yani. Şimdi bir buçukta okuyorum. Var kapağına güzel yani. Bir buçukta açılış seremonisi. Ha, bu birinci gün. Bugün ikinci günü bu arada. yirmi dört yirmi beş Ocak. Bugün ikinci günü ikide bir birinci maç başlangıcı var. iki kırk beş Çarkıfelek Hediye Yağmuru içerik üreticisi katılımıyla. iki elli beş ikinci, ikinci gün maç başlangıcı. İkinci maç başlangıcı iki elli beş. üç otuz beş yok üç üç otuz beş çark yine hediye. üç otuz beş yine hediye. Böyle bir sürü şeyler var. Yani geldik ama en erkeni ikide görünüyor. Saat şu an kaç ki? Saat şu an bir yirmi beş. kırk yani kırk dakikaya falan var.